Fatih Selim dinozor oldu sinirden. Şimdi burnundan ateşler çıkacak galiba.
Ama galiba bir çözümümüz olabilir.
Arkadaşlar başımıza neler geldi biliyor musunuz? Çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu?
Bakın Fatih Selim'in pizzası mısırsız çıktı.
Aa, evet Fatih Selim çok e, pizza, pizzalı mısır istiyor.
Evet. Fatih Selim mutsuz musun? <laughs> Çok sinirli.
Fatih Selim sinirlenmişti bir ara ama şu an gülmeye başladı.
Neden mutlu gibi duruyorsun? Aslında çok sinirliydin.
Evet.
Pizzanda mısır yok. Sana mısırsız pizza getirmişler.
Olacak iş değil ya.
Evet. Aa çok sinirli.
Dinozor sesleri çıkartıyor Fatih Mısırlar için.
ne? Mısır ne? Nasıl?
İçeriden mısır getirelim.
Aa, yaşasın işte bu.
Fatih Selim koşun içeriden mısır.
Sıcak olsun.
Sıcak, sıcak olsun diyor.
Sıcak mı? Sıcak mısırı nereden bulayım?
Hadi ben de yiyorum artık mısır seni mi bekleyeceğim Fatih Selim ya?
Sen ye mısırsız pizzanı Fatih Selim'e gidip mısır getireyim. Değil mi?
Evet.
Tamam o zaman bekleyin arkadaşlar. Fatih Selim'e mısır getireyim. Sana afiyet olsun Enes.
Kapatayım da biraz sonra açarım.
Teşekkürler.
Evet zaten soğumasın pizzamız. Hadi bakalım. Ya bakın Enes, Enes abisi.
Hmm.
Mısır getirdim Fatih Selim'e. Al bakalım. Sana sıcak mısır getirdim. İçini dökebilirsin. Oo, çok güzel olacak.
Hmm. Harika.
Hmm, mis gibi pizzalar. Sen bitiriyor musun? Bayağı yemişsin.
Hı hı.
Fatih Selim, mısırlı pizza yaptık kendimiz gördün mü?
Evet.
Yaşasın. Ay, çok güzel oldu. Hmm. Hmm, çok.
Ama biraz sonra onları sertleştirmeliyiz.
Harika.
Tamam. Şimdi sen onu kopar kopar ye kenarından tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hı hı.
Afiyet olsun çocuklar size.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.